Biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i seveceğiz, düşmanlarını sevmeyeceğiz, onu sevdireceğiz, onu tanıtacağız, onu anlatacağız, onun mediyesini yapacağız. Kazanacağız. Allah bizi böyle kazandıracak. Sevdiğimizden Rabbimiz ayırmasın. Amin. Ama sen, Allah seni sevdiğinle haşretsin dendiği zaman bu duaya amin diyebiliyor musun? Ben diyorum. Çünkü ben hiçbir Allah düşmanını sevmiyorum. Allah dostlarının hepsini de seviyorum. Şimdi sen dersen ki Allah seni sevdiklerinle haşretsin, ben de derim ki amin ve leke mislü zalik, sana da bir misli olsun derim. Ama sen dikkat etsen, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aleyhine olan, onun faziletlerini tenkis etmeye çalışan, Üç Muhammed kitapları yazan, işleri güçleri, Resulullah'ın diğer peygamberlerden farkı yoktu, fazileti yoktu, postacıydı, bilmem şuydu, buydu, hadisler yok, hadislere, mezheplere lüzum yok, hadisler bağlamaz, bilmem ne diyen adamlar, hoca da geçinseler, hacı da geçinseler, tekkeye şeyh de olsalar, Mekke'ye imam da olsalar, körü körüne gitme peşlerine. Bir de baktın sevdiklerinde Resulullah'ın düşmanları varsa, Allah düşmanları, kitap düşmanları varsa, ayrı gidin bakalım. Memtazül yevme eyyühel mücrimun. Ey günahkarlar, suçlular, ayrılın dostlarımdan buyurulduğu günde seni de ne tarafa ayırırlar? Ben karışmam. Ben sevgiyle kurtulurum. Ayet var, hadis var. Ama senin amelin ne kadar iyi olsa, sevdiğin bozuk olursa sevgiden kaybedersin, amelin seni kurtarmaz. Sevginin kurtaracağı kesindir, amelin kurtaracağı kesin değildir. İşte her mevlid ayında güzel elbiseler giyen, gusül abdesti alan, ondan sonra efendim hoş kokular sürünen, evinde mevlid okuyan, okutan, komşularını çağırıp Resulullah'ın doğduğu gece hürmetine bir ikram yapan bir günahkar, hatta fasık derecesinde Harun Reşit döneminde Basra'da vefat etmişti. Kitaplarda zikrediyor bu Fethullah el-Bennani Hazretleri ve ser kitabı. Mahalleli karar aldı ki kimse cenazeye gitmeyecek. Çöplüğe atsınlar. Defninde hazır bulunmayalım. Bozuk adam dedi. Ama bir nida geldi, bütün mahalleleri duyduk. Ses nereden geliyor belli değil. Uhturu cenazete veli min evliyâlâta. Allah dostlarından bir velinin cenazesinde bulunur. Sabah, gece hepsi rüyasında gör. Cennette ince ipekler, kalın ipek. Sen ne bildin? Ben de dedi hiç beklemiyordum bu ikramı dedi. Hiç yakıştıramayım. Kendimi cennete layık görmüyorum. Ama Resulullah'ın mevlidine çok değer verirdim. Tazim ederdim. Elimden geldiği kadar çok sevinirdim. Peygamberimiz doğmuş sallallahu aleyhi ve sellem. Bize gönderilmeseydi ne olurdu halimiz falan.
Onun için bak, kitaplara bak. Ben yüzlerce cilt kitap okumuşum. Ahiret aleminde, mana aleminde görünenlerde Allah sana ne muamele yaptı soranlarda, ulemadan, evliyadan cevaplar görmüşüm kitaplarda. Ehli sünnet dışı itikadı olan bir adama yüzüne bir kere hoşgörüyle baktım diye diyor, ismini vermeyeyim şu anda, müçtehitlerden, müçtehitlerden, çok büyük müçtehit. Kâbına topuğuna kimse yetişemez yani. İmam-ı Azamlara yakın bir derecede yani. O kadar yakın. Ama ne diyor? Ruhul Beyan tefsirinde. İsmail Hakkı Hazretleri yazıyor. Ehli sünnet itikadının dışında bir inancı olanın yüzüne bir gün şöyle bir hoşgörüyle baktım diye 30 senedir tevkifteyim, daha hesabı veremedim diyor. Öyle büyük evliya, alim, müçtehit, bid'at elinden birine bir hoşgörü göstermekle bu duruma düşerse, Allah düşmanları, din düşmanları, Resulullah düşmanlarıyla sallallahu aleyhi ve sellem, efendim, muhabbet, sevgi, ha iş ayrı, almaktır, satmaktır, hasbelkader, taallukattır. Bunlar ayrı şeyler. Sevgi kalpte yerleşendir. Dışta, ama bak çünkü makamı yüksek olduğu için bir gün yüzüne güldüm diye diyor. E sen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diğer peygamberlerden üstün değil, öyle bir faziletleri yok, çok methediliyor, abartılıyor. Neyi abartıyoruz ya? Olmayanı mı uyduruyoruz ya? Sallallahu aleyhi ve sellem. Daha biz o binlerce, on binlerce cilt kitap okumamız lazım size. Vakit bulup yetiştiremiyorum. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem methiyesi hakkında yazılan ayet ve hadislerle dolmuş. Bu kadar kaynak eserler var ya. Daha hiçbirini anlatamadık. Neyi abartıyoruz? Ömrümüz bitti, gidiyoruz. Bizden sonra inşallah yetişen alimler, hafızlar, hocalara kitap yazıyoruz, kitap bırakıyoruz. Onlar okurlar inşallah. Çoluk çocuğumuz da ilimsiz kalmaz, mahrum kalmaz.